Ben seni çıkaramadım aklımdan Pelin. Görmüyor musun ya? Çıkaramıyorum seni aklımdan. Seni mutlu ederdim. Ben bakardım sana. Bakardım sana. Ben mutlu ederdim seni. Hasta oldum ben, kafayı yedim anlıyor musun? Ben kafayı yedim anlıyor musun? Bir sürü kadın, bir sürü sarı saç, bir sürü sarı saç. Hiçbiri sen değil. Yani.
Ya bu halinde araba kullanmayacaksın herhalde.
Ya yürüyelim biraz açılırım.
Of, yürüyelim biraz.
Gel bakayım sen şöyle bir ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne kadar güzelsin ya.
Ama beni utandırıyorsun.
Utanma, öylesin hakikaten. Bir de böyle bir saçlarını sarı yaptın falan. Bir güzel oldu ya.
Ya aslında hiç aklımda yoktu.
Hı.
Ama sen sarı olsun deyince... Ne? Niye öyle bakıyorsun?
Bir şey diyeceğim ya. Evlenelim mi? Ha?
Ne?
Yani ya biliyorum yani ilişkimizin başındayız falan ama yani ne bileyim ne kadar süre birlikte olunca sonra evleniliyor? Yani kim karar veriyor buna? Biz 48 ay sonra falan mı evleniyoruz? Ne oluyor yani? Kim söylüyor bunu ya? Çok saçma. Değil mi yani? Ne bileyim yanımda yüzük falan da yok. Böyle çok ani falan oldu biliyorum ama biz evlenelim mi ya? Ha? Ha?
Evlenelim.
Başkasına yaşattığını yaşamadan bu dünyadan göçmezsin derler. Karma. Mutlaka yakalar insanı.
Aşkım.
Ah.
Saçım nasıl olmuş? İlk defa böyle deniyorum.
Güzel.
Peki sana bir şey soracağım.
Hı.
Sarı mı daha iyiydi? Yoksa bunu mu tercih edersin? Ama bak doğru söyle, dürüst ol, tamam mı?
Ne bileyim ben. Sen kafana göre zaten değiştirip duruyorsun. Güzel mi?
Yani sarı yapmayayım mı?
Yok yok böyle çok güzel.
Ne olur vazgeçme benden, ne olur.
Bu ne ya? Hayatım bu ne?
Efendim canım?
Böyle bir cisim var burada. Bu nedir ya?
Ha, onu Merve göndertmiş. Ev hediyesi olarak. Çok şık bir paketin içindeydi.
Allah Allah ne kadar da çirkin bir şeymiş.
Hadi ya.
Hı.
Ben beğenmiştim.
Gerçekten mi?
Evet.
Bunu.
Evet.
Bayağı da ağırmış ha. Ele geliyor. Bununla adam falan öldürürsün yani.
Ay hadi saçmalama, bırak Allah aşkına ya.
Ya ortada dursun da hırsız mırsız girerse lazım olur.
Ya ne hırsızı ya?
Onun için gerçekten mum koyacak mısın ya? Böyle bir aksesuar var mı ya? Hayatımda gördüğüm en çirkin şey.
Pelo, Pelo. Nereye böyle koştur koştur? Bir şey mi oldu?
Al bak, Oya'nın bebeği aksak olmuş. İlişkilerini ilan etmişler yani. Sarmaşıkta dinamit patlasa daha iyiydi.
Vay vay vay. Habere bak.
Ay hadi Taylan, oyalama beni, spora gideyim, şu olaya el koyayım bir.
Tamam, tamam bebeğim, hadi görüşürüz.
Nereye?
Sonra konuşalım mı Burcucuğum, işim var.
Yok ya. Şimdi konuşalım. Ne işin var mesela?
Sarmaşıkta bombalar patladı. Tabii sen burada yeni olduğun için haberin olmaması normal.
Bence sen kendi bombalarına konsantre ol Pelo. En çok buna ihtiyacım var çünkü.
Ne demek istiyorsun?
Bir düşün bakalım. Hı? Burcu ne demek istiyor?
Açıkça söylersen anlarım. Hı?
Tamam. Söyleyeyim. Açıkça. O gün bahçede bütün konuştuklarınızı duydum. Kelimesi kelimesine. Şimdi açıkça devam edeyim. Emre'ye çengel takmaya çalışırsan kan çıkartırım Pelin. Anladın mı?
Bak öyle bir niyetim yok. Yani ne duyduysan yanlış anlamışsın. Bizim böyle bir şey... Ya ne çirkin düşünce bunlar ya. Yani biz sadece konuşuyorduk.
Tamam. Uzatmanın anlamı yok. Çünkü kıvranıyorsun şu an. Ben ne duyduğumu biliyorum. Şimdi sana olacakları söyleyeyim. Sarmaşıktan gitmeni istiyorum. Benim canımı sıkma. Yoksa Tayland öğrenir her şeyi.